Bilirim. Kaldır kadehi ey sevgili. Gelişine içelim. Varsın bir çift lafım kalsın dudakta. Alışkınım yalnızlığa. Uzun zamandır böyle. Yolu yaraladım Haziran'da. Bu baş koyacak bir omuz aramadı bu kadar zamanda. Aramaz bundan sonra da. Derdi hep insanca yaşamak, yanlışlardan uzakta. Keşkeler çoktan attım çöpe. Duygular mı? Mutlu olunca kahkahayı da bilir bu yürek, üzülünce ağlamayı da. Sebepsiz değildir hiçbiri. Sevmem çok konuşmayı. Kelimeler kıymetli. Bilmen lazım. Sezgilerim çok gelişti. Hislerim kuvvetli. Mesajlara gerek duymam. Bilirim kim ne ister, neden geldi. Otur. Hadi içelim sabaha kadar. Ben de verecek tek şey var. Ona da derler sevgi. Sabah olunca bir şey söyleme. Gidişine içelim. Bir çift laf durmaz dudakta şimdi. Hoş geldin, güle güle. Ben bilirim veda vakti.